Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz. Emre merhaba de.
Merhaba.
Emre gel atlayalım. Atlayalım mı? Bir, iki, üç.
Atlayalım ama bu dolu olur kesin.
Atla.
Atladın sen direkt, iyi de. Hayır, yine aynısında değiliz değil mi?
Kaçıncı kez yaptık be? Hiç aynı da değiliz. Oo, ok ve yay çıktı. Ş- şöyle bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Şu öbür chest'e bakalım. Oo, golden apple. Ama bunu şöyle koymam lazım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Ben hazırım.
Ekmek mi?
Emre azıcık konuş.
Bir dakika.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidiyor video.
Anam, adama biri bana kartopu attı. Korktum bir. Dehşet, dehşet anları.
Huu, adamın kaç tane yumurtası var? Oha, adam gebertti.
Ben kaç kere geberttim biliyor musun sen?
Aa, geberdim ben de.
Ya. <laughs> Ben kaç kere adam geberttim biliyor musun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tekrar oyuna başlayacağım.
Aa.
Arkadaşlar hile demeyin. Bende kaç e, kaç puan var? altı yüz elli dört puan var.
Gel, gel sen. Gel. Adam oltayla yanıma çekmeye çalışıyor.
Adam Adam oltayla aşağı atabilirsin. Yanına çekemezsin.
Tamam, hayır aşağı düştüm. F'ye bas hemen.
Ee,
Oo çok hızlı. Oha.
Za.
O kadar hızlı çekiyor ki.
Değil mi?
Evet.
Güzel değil mi?
Oha benim bir tane altın kaskım var. İkiye dönüştü. Vay.
yok yok sen bir daha
Bir tane chest'i açtım.
Sen bana mı vuruyorsun?
Acaba doldurdular, boşalttılar mı diye. Baktım tam boşaltıyorlar bir yerin kask var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yol yapayım. Adamları geberteyim. Arkadaşlar I P vereceğim ve geberdim. Arkadaşlar I P vereceğim. Minecraft'ta oynayabiliriz yani. İsteyenlerle. Ben tekrar aşağı atladım. Arkadaşlar bir tane daha el oynayacağım ve bırakacağım. Videoyu keseceğim. Arkadaşlar kimse yok mu lan burada? Varmış. Şöyle alayım arkadaşlar. Yani siz de oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli. Hunger Games oynamak isteyenler gelsin. Kitsiz de var, kitli de var.
Hı, kaptım adamın eşyalarını.
Bu arada F iyi işe yarıyor ha.
Arkadaşlar yeni seriler gelebilir. Şaşmayın. Arkadaşlar yine düştüm.
Ama F'ye basıp kurtuluyoruz. Ne? Öldüm.
<coughs>
Ben bir tane daha giriyorum.
Aa, seni gördüm.
Ya.
Atladım.
Ben o en şeydekini attım ya. Sen tabii ona geldiysen.
Ben oradayım.
Gelebildiysen hatta.
Ben oradayım. Ortada bir tane adam var değil mi?
Hayır, bir tane adam yok. Binlerce adam var.
<laughs>
Adamlar bilerek aşağı atlıyor ya.
Uf ya. Seni gördüm tam atladıydım. Seni gördüm tam.
Evet. Ekmek yok ki.
Arkadaşlar çok iyiydi. <gasps> Düşüyordum. Düşüyordum. Lan! Lan attı beni dünyadan aşağı.
Ha, seni gördüm, bekle.
Arkadaşlar ee, siz de oynayabilirsiniz. Siz de tadını çıkarabilirsiniz. Yeni seriler gelecektir arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.